Senin büyük ve yüce isminle amin diyorum. Evet, bugün Yakup'un mektubunu inceleyeceğiz. Yakup'un mektubu Yeni Ahit içinde bize kısa ve pratik bir yaklaşıma sahiptir. Ee, bu mektup Yeni Antlaşma'da en eski yazılardan biri olarak kabul edilmektedir. Ee, tahmini olarak e, Mesih'in göğe, göğe alınışından yaklaşık on beş yirmi sene sonra yazıldığı düşünülmektedir. Peki önce biz Yakup'un kim olduğuna bakalım. Yakup o dönemde e, yaygın bir isim olarak kullanılıyordu. Yeni Antlaşma'ya baktığımızda dört tane Yakup görüyoruz. Birincisi Yahuda'nın babası, ihanet eden değil diğer Yahuda'nın babası Yakup. E, ikincisi Zebedi'nin oğlu Yakup. Üçüncüsü Alfay'ın oğlu Yakup ve son olarak İsa Mesih'in kardeşi, öz kardeşi yani Yusuf ve Meryem'in e, oğlu Yakup. Zebedi'nin oğlu Yakup e, erken dönemde şehit olmuştur. İsa'dan sonra kırk dört yılında bu mektubun e, yazarı olamayacak kadar erken de bir tarihtir bu. Alfay oğlu Yakup hakkında ise çok fazla bir bilgimiz yok. Köklü bir gelenek bu mektubu Mesih'in kardeşi Yakup'a bağlar. Yakup, İsa Mesih göğe alındıktan sonra ilk toplulukta önder olmuştu ve kendini Tanrı'nın işlerine adamıştı. Yakup'un mektubuna genel olarak baktığımızda bizlere pratik bir yaklaşım sunmak ister. Bu açıdan mektup İsa Mesih'in dağdaki vaazıyla aslında bir benzerlikte göstermektedir. Dağdaki vaazda olan birçok konu mektup içinde tekrar ele alınmıştır. Yakup mektupta bizlere bu dünyadayken Tanrı sözüne nasıl itaatkar olacağımızı göstermeye çalışıyor. Mektup, denemeler, ayartılmalar, dil, bilgelik, zenginlik ve fakirlik gibi imanların sorun yaşadığı birçok konuya değiniyor. Mektubun yazıldığı dönemde imanlar baskı altındalar ve dünyasal işler de onların aslında ilgisini çekmekte. Bir kilise önderi olarak Yakup bu konuya kayıtsız kalmıyor ve imanları teşvik etmek için bu yüreklendirici mektubu yazıyor. Mektup, imanları Tanrı'ya birbirleri ve ile olan ilişkilerini güçlendirmeye çağırmaktadır. E, mektubun ahlaki konulardaki öğretişi Yeni Antlaşma içinde güçlü bir vurgu sağlamaktadır. Yakup açıkça bizlere imanın boş olmaması gerektiğinden ve eylemler öğretmesi gerektiğinden de sık sık bahsetmektedir. Şimdi mektubun ilk ayetlerine bakalım. Elimizdeki kutsal kitaplarda sayfa bin üç yüz altıda ilk ayetlerde şöyle yazıyor. Tanrı bir ve birinci ayet. Tanrı'nın ve Rab İsa Mesih'in kulu ben Yakup dağılmış olan on iki oymağa selam ederim. Aslında ne kadar ilginç. Yıllar boyunca mektubun yazarının kim olduğu tartışılmış. Bu Yakup'un kim olduğu. Ama Yakup kendini ne kadar güzel ve sade bir biçimde tanıtıyor. Tanrı'nın ve Rab İsa Mesih'in kulu. Bu hem Yakup'un Mesih'le olan ilişkisine bir vurgudur, hem de kendi alçak gönüllülüğünü bizlere gösterir.
Kendi ailesinden biri hakkında yazarken ona Rab İsa Mesih olarak sesleniyor. Ve burada onun hem tanrılığına hem de Rab olmasına bir vurgu yapıyor Yakup. Mesih'e ait olmak, onu Rab ve Tanrı olarak kabul etmektir. Hem de ona kulluk etmektir. İkinci ayette on iki oyma, birinci ayette on iki oyma selam ederim dediğinde Yakup'un bahsettiği on iki oymak eski antlaşmadaki e, Yakup'un on iki oğlundan bahsediyor. Dağılmış olanlar da Babil sürgünden döndükten sonra Tanrı'nın halkı vaat edilen topraklara dönenler ve diğer uluslar arasında yaşayanlar olarak yaşamlarını sürdürüyorlardı. Bu, bu, bu mektup döneminde baktığımızda artık İsa'ya iman edenler İbrahim'in çocukları ve Tanrı'nın halkıdır. Galatyalılar'da Pavlus, Galatyalılar üç altı yedide örneğin İbrahim Tanrı'ya iman etti. Böylece aklanmış sayıldı. Öyleyse şunu bilin ki İbrahim'in gerçek oğulları iman edenlerdir. Artık İsa Mesih'e olan imanla bizler, birlikte bizler Tanrı'nın halkıyız. Yani kurtuluş için İsa'ya iman edenler İbrahim'in çocukları ve Tanrı'nın halkıdır. Bizler artık Rabbin halkıyız ve kuzunun kanıyla yıkandık, kurtulduk. Ama henüz gerçek vatanımıza dönmedik. Diğer ayetlere baktığımızda Yakup bir, iki, dörtte kardeşlerim, çeşitli denemelerle yüz yüze geldiğinizde bunu büyük sevinçle karşılayın. Çünkü bilirsiniz ki imanınızın sınanması dayanma gücünü yaratır. Dayanma gücü de hiçbir eksiği olmayan, olgun, yetkin kişiler olmanız için tam bir etkin, etkinliğe erişsin. Kendi hayatlarımızı düşünelim. Hatta hayatımızı bir engelli koşu yarışına benzetelim. Bu koşu mesafesi yüz metre olsun. Bu mesafe içinde karşımıza sürekli engeller çıkacaktır. Onları aşmamız bizi yarışmanın sonuna doğru götürecektir. Bizim yaşamımız da bu şekilde, çeşitli denemelerden oluşur. Bizler bunların ne olduğunu ve ne zaman olacağını bilemiyoruz. Adeta pusuya yatmış bir şekilde bizleri bekliyor. Yakup bizim bu aksilikler karşısında bunları sevinçle karşılamamızı ister. Bu biz Hristiyanların bildiği bir gerçektir. Yaşamımızda böyle şeyler var olacaktır. Bizler bu gerçeklerin farkında olmalıyız. Denenme elbette sevinç veren bir olay değildir bizim için. Hatta bizler bizim gözümüzden değil de Tanrı'nın gözünden bakmalıyız. Yakup da bizi buna teşvik ediyor aslında. Yakup'un üç ve dördüncü ayetteki yaklaşımı dayanma gücünü bir imanlı, Yakup'un üç ve dördüncü ayetteki yaklaşımı dayanma gücü bir imanlıya mutluluk getirebilir.
Evli çiftleri düşünelim. İlk başta hissettikleri o heyecan, her şeyin güzel olacağına inandırır. Ama meydana gelen bir zorlukla beraber bu inançları sınanır. Ve bu zorluğun karşısında aldıkları tutum ve dayanma sayesinde sağlam bir evliliğe dönüşür. İşte inancımızın gelişip büyümesi de bu sınanmalarla karşılaşma ve onları nasıl karşılayacağımızla ilgilidir. İlk işe girdiğimde mahallemizdeki birine işin zorluklarından bahsetmiştim. Ve o bana şöyle söylemişti. Buna sebat etmem gerektiğini söylemişti. O zaman sebatın kelime anlamının ne olduğunu bilmiyordum. Yani çok günümüzde çok kullandığımız bir kelime de değil. Ve kelime anlamına baktığımızda aldığımız kararımızda direngen olma ve bu kararı sonuna kadar sürdürme anlamına geliyordu. Bizler de bu şekilde aldığımız bu kararı sonuna kadar sürdürmeliyiz. Sabırlı ve ısrarlı olmalıyız. Karşılaştığımız sevin- denemelerde sevinçli olabiliriz. Çünkü biliyoruz ki Tanrı bizimle. Bu yaşadıklarımız sayesinde bizler olgunluğa ve yetkinliğe erişeceğiz. Bu zorlukların her biri bizim zafere ulaşmamız için birer basamak. İbraniler on iki ikide gözünüzü, gözümüzü imanımızın öncüsü ve tamamlayıcısı İsa'ya dikelim. O kendisini bekleyen sevinç uğruna utancı hiçe sayıp çarmıhta ölüme katlandı ve şimdi Tanrı'nın tahtının sağında oturuyor diye yazıyor. İsa Mesih zaferli bir şekilde göğe gitti ve şimdi Tanrı'nın tahtının sağında oturuyor. Bizler de Rabbimiz gibi sabırlı olmalı ve dayanmalıyız ve önümüzde duran büyük sevinci görmeliyiz. Bu yol bizim Efendimizin de yürüdüğü yoldur ve bizler de aynı şekilde bu yolda yürümeliyiz. Yüreğimiz Tanrı oğluna benzemeyi arzulamalı. Peki bunları nasıl yapacağız? Zor bir yol ve her zaman doğru karar vermek zor görünüyor. Evet, ilerleyen ayetlere baktığımızda beş on bire, Yakup bir beş on bire, İçinizden birinin bilgelikte eksiği varsa herkese cömertçe, azarlamadan veren Tanrı'dan istesin, kendisine verilecektir. Yalnız hiç kuşku duymadan imanla istesin. Çünkü kuşku duyan kişi rüzgarın sürükleyip savurduğu deniz dalgasına benzer. Her bakımdan değişken, kararsız olan kişi Rab'den bir şey alacağını ummasın. Düşkün olan kardeş kendi yüksekliğiyle, zengin olansa kendi düşkünlüğüyle övülsün. Çünkü zengin kişi kır çiçeği gibi solup gidecek, güneş yakıcı sıcağıyla doğar ve otu kurutur. Otun çiçeğe düşer, görünüşünün güzelliği yok olur. Zengin de bunun gibi kendi uğraşları içinde kaybolup gidecektir. Bir önceki ayetlerin hemen ardından Yakup bilgelikten bahsediyor. Her ne kadar sabırlı ve dayanıklı olsak da bizler tam olarak Tanrı'nın planını bilmiyoruz.
Doğru bir şekilde ilerlemek için bilgeliğe de ihtiyacımız var. Yine en önemli örneğimize dönelim, İsa Mesih'e. O dönemde insanlar onun bilgeliğine hayran olmuşlardı. Bu bilgeliği nereden aldığını İsa Mesih'e gelip sormuşlardı. Luka iki elli ikide İsa bilgelikte ve boyda gelişiyor, Tanrı'nın insanların beğenisini kazanıyordu diye söylüyor. Ki bu bölüm İsa'nın çocukluk çağından bahsetmektedir. Pratik bir akıldan bahsediyor burada kutsal kitap. Yani bildiği şeyleri hayatta uygulamaktan. Yani bilge kişi Yakup'un ilk ayetlerde bahsettiği gibi yaşamını dayanıklı bir şekilde olgun ve yetkin kişi olma yolunda ilerletiyor olacak. Peki bizler bilgeliğe nasıl sahip olacağız? Bilgelik Tanrı'dan gelen bir lütuftur. Ve bizler şunu da çok iyi biliyoruz ki cömertçe azarlamadan veren bir Tanrı'ya sahibiz. O yüzden bizler de Tanrı'dan isteyeceğiz. Tanrı cömerttir. Bir sınırlaması yoktur. Ve biz bilgelik istersek, içten istersek, kuşku duymadan imanla istersek o bize verecektir. Şimdi şu anda birinden herhangi büyük bir şey aldığımızı düşünelim. Veren kişi genelde hediyenin de büyüklüğüne bağlı olarak genelde bunu bize hatırlatır ya da ima eder. Ama bizim Tanrımız böyle değil. Bizler ondan kuşku duymadan imanla istersek utanmadan, çekinmeden isteyebiliriz. Ve Tanrı bize bunu verecektir. Peki bizler bunu gerçekten istiyor muyuz? Ya da istediğimiz şeylerde herhangi bir kuşku duyuyor olabilir miyiz? Yakup burada iki tane önemli şeyden bahsediyor. Bir tanesi kuşku. Onun bize bunu vermesini gerçekten istiyor muyuz? Ya da bunu istediğimize emin miyiz? İkincisi ise iman. Bizler onun bize, Tanrı'nın bize bunu vereceğine güveniyor muyuz? Kuşku duyan kişinin istikrarlı bir hale gelmesi zordur. Belli durumlarda tam nasıl karar alacağını bilemez. O yüzden bizler imanlar olarak sağlam bir şekilde kuşku duymadan istemeliyiz. Diğer bir önemli nokta ise imanla istemeliyiz. Yani Tanrı'nın bize bunu vereceğine güvenmeliyiz, sağlayacağına. Yakup zengin ve yoksul insanlardan bahsediyor dokuz ve on birinci ayetlerde. Aslında bir örnek olarak düşünebiliriz bunu. Zengin ve yoksul insanların hayatta karşılaştıkları çeşitli zorluklar ve denemeler vardır. Birbirlerinden farklı olarak. Her ikisi de sevinmeli bir Hristiyan tepkisi olarak. Ama bunlara bir dünya bakışıyla değil, Tanrı'dan aldıkları bilgelik ile bakmalılar. Başta da söylediğimiz gibi bizim yaşamımızın amacı olgun ve yetkin kişiler olma çabasıdır. Yoksul ve zengin insanların her ikisinin de dünya içinde kendi meşguliyetleri vardır. Tanrı'nın bilgeliği sayesinde bu kişiler ve bizler doğru bir şekilde, yani Tanrı'nın istediği şekilde Tanrı ile doğru bir iletişime sahip olabiliriz.
Yakup bir on ikiye baktığımızda şöyle yazıyor. Ne mutlu denemeye dayanan kişiye. Denemeden başarıyla çıktığı zaman Rabbin kendisini sevenlere vaat ettiği yaşam tacını alacaktır. Ayetin başı aslında daha önce anlattıklarımızın da temelini oluşturuyor. Ne mutlu dayan, denemeye dayanan kişiye. Bu kişi olgunluk getirecek bir hayat yolunda yürüyor. Bu dayanma da yine Tanrı'nın sayesinde olacaktır. Bu bizlere Tanrı'nın bir lütfudur. Tanrı sayesinde bizler yaşam tacını alacağız. Ve bu Tanrı'nın kendisini sevenlere bir armağandır. Taca giden yol bizlerin kendisiyle ilgili değil, Tanrı ile ilgilidir. Ona olan sevgimiz ile ilgilidir. Bizler neyi seviyorsak ona göre yaşarız. Ve eğer Tanrı'yı seviyorsak ve Tanrı'yı sevdiğimizi söylüyorsak, onun öğrencisi olduğumuzu söylüyorsak da ona göre yaşamalıyız. Bize mutluluk ve sevinç veren şey de bu olacaktır. Bir ödül aslında bu bizler için. Ve bu ödüle ulaşmak için dayanmalıyız ve Tanrı sayesinde de dayanabiliriz. Devam eden ayetlerde on üç on altıda ayartılan kişi Tanrı beni ayartıyor demesin. Çünkü Tanrı kötülükle ayartıl, ayartılamadığı gibi kendisi de kimseyi ayartmaz. Herkes kendi arzularıyla sürüklenip aldanarak ayartılır. Sonra arzu gebe kalır ve günah doğurur. Günah olgunlaşınca da ölüm getirir. Sevgili kardeşlerim, aldanmayın. Bazı denemelerde güçsüz kaldığımızda ya da dayanamaca-, dayanamayacağımızı hissettiğimizde Tanrı'nın bizi ayarttığını söylüyoruz. Peki denenme ve ayartılma aynı şeyler mi? Denenmeler bizim olgunluğa erişmemiz içindir. Oysa ayartma bizi günaha sürükler. İnsanın kendi benliğinden, yani arzularından kaynaklanır. Bizler böyle bir durumla karşılaştığımızda ne yapacağız? Geriye mi döneceğiz yoksa Tanrı'yı izlemeye devam mı edeceğiz? Peki bu Tanrı bizi ayartıyor düşüncesi nereden geliyor? Yakup açıkça Tanrı kötülükle ayartılmadığı için kimseye de ayartmayacağını söylüyor. Bu ayartılma Tanrı'dan değil, bizim günahkar doğamızdan kaynaklanıyor. İçimizde benlikten gelen arzular var ve biz bu arzulara uyarsak günah meydana çıkıyor ve bunun sonucu da ölümdür. Eğer bizler kendi doğamıza güveniyorsak bunun sonucunda günaha götüren bir yola giriyoruz. Bunu bizim arzumuzun çocuğuna da benzetiyor Yakup. Arzularımız günaha üretir. Bu da bize ölümü beraberinde getirir. Peki nedir bu ölüm? Hepimiz yaşam tacına kavuşacağız. Tanrı sayesinde kurtulduk, hamdolsun. Ama bu bizi tanrısal süreçlerden bağımsız kılmaz. Yani bizler eğer Tanrı sayesinde kurtulduysak ona göre de bir hayat yaşamalıyız.
Yaşamda kalmak için Tanrı'yı takip etmeliyiz. Eğer bunları yapmıyorsak ve Tanrı'dan da koparsak bu bizi günaha ve sonucunda da Tanrı'dan uzak bir yaşama götürür. Ki bizler için ölümün en kötü hali de Tanrı'dan uzakta olmaktadır. Tanrı, Tanrı'dan uzakta yaşamaktır. Bizler iman yaşamında denemeler, ayartılar ve birçok şeyle karşılaşıyoruz. Ama bizler İsa Mesih'in öğrencisi ve takipçileriyiz. Onun dediklerini izleyerek ve Tanrı'nın lütfu sayesinde dayanma gücüne ve sabra kavuşabiliriz. Arzu ve günaha yenilirsek bu bizi ölüme götürür. Ama bizler dayanma ve sabır gösterirsek bu bizi yaşama götürecek yol, olan yoldur. Eğer biz de Yakup gibi kendimizi Tanrı'nın ve Rab İsa Mesih'in kulu olarak tanımlıyorsak ona uygun bir hayat yaşamalıyız. Bu da bizlere denenmeler ve ayartılmalar karşısında gereken gücü verecektir. Onun çarmıh üzerinde olan ölüm ve dirilişi günahın karşısında büyük bir zafer kazanmıştır. Bu zafer sayesinde bizler de günah karşısında ölü değiliz. Diriyiz ve güçlüyüz. Bizler İsa Mesih ile yürümeye karar verdik. Bu kararı aldıysak sabırlı ve direngen olmalıyız. Kararlı olmalıyız. Bu sayede Rabbin kendisine vaat ettiği, sevenlere vaat ettiği yaşam tacını alacağız. Amin. Evet, tekrardan dua etmek istiyorum. Ya Rab, ben sözüne baktığım zaman denemeler ve ayartılmalar karşısında senin bizde olduğunu biliyorum Rab. Ve bunun için de sana şükrediyoruz. Bizleri her durumda geliştir, koru, kutsa ve bereketle diye dua ediyorum. Senin büyük ve yüce isminle amin diyorum. Amin.